Üç Öğün Bir Yemek kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Küçük Çamlıca'ya geldik. Küçük Çamlıca'da size Adana lezzetlerini çok iyi yapan bir aile işletmesi var. Oraya geldik. Burada bu lezzetleri deneyeceğiz. Şimdi içeri geçeceğiz. Biraz sohbet edeceğiz. Biraz lezzetlerin tadına bakacağız. Şimdi içeri geçelim. Hava bugün İstanbul'da aşırı derecede soğuk. Çok fazla üşümeden içeri geçelim bize. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi Küçük Çamlıca'da Tablacı 01'e geldik. Burada Adana lezzetleri yapılıyor. Adana lezzetlerini hem ustamızla konuşacağız, anlatacak bizlere nasıl yapıyorlar, ne yapıyorlar. Biraz da sohbet edeceğiz. Şimdi ustamıza sözü bırakalım. Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz Üsküdar Çamlıca bölgesinde hizmet vermekteyiz. Adana'yı Üsküdar'a getirdik efendim. Abimiz de sağ olsun lezzetimizi tatmaya geldi. İnşallah memnun kalır.
İnşallah bakalım. Şimdi ustam zırh kıyması yapıyorsunuz.
Zırh kıyması yapıyoruz abi.
Zırhtan geçiriyorsunuz. Kuzu eti, dana eti onu nasıl ayarlıyorsun? Yani ne var? %70, %30 genelde öyle yapıyorlar ama
Abi bizim tam anlamıyla bir tarifini vermek benim için şey olmaz, doğru olmaz ama biz zırh çekimi yapıyoruz kıymamızda. Kuyruk kesinlikle Adana kebabında olur. Buradan
olması gerekir.
kaburgadan veya kuyruksuz, kebapta kuyruk olmaz diyenlere de cevap vermiş olalım. 3 nesildir bu işi yapıyoruz. Benim dedem de kuyruklu yapardı. Babam da kuyruklu yapardı. Biz de kuyrukla yapıyoruz efendim. 2,5 saat zırh çekiyorum ve kebapta ve orijinal Adana kebabında kesinlikle kuyruk olur.
Kuyruk yağı mutlaka olur diyorsunuz.
Mutlak olmazsa kebap olmaz.
Tamam. Şimdi bir de şöyle arkadaşlar. Şimdi burada, burası dediğim gibi, kapıda da söylediğim gibi aile işletmesi, aile çalışıyor.
Evet.
Arka tarafta da anneniz.
Annem. Tablacı salatası annem yapıyor.
Tablacı salatası annede ve o onu da oraya da geçeceğiz, orayı da çekeceğiz.
Evet. Annem de. Evet. Annem de burada zaten. Her zaman yanımızda. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin cümlemizin. Şöyle söyleyeceğim. Şimdi burada siparişe göre salata hazırlanıyor. Yani önceden hazırlanıp beklemiyor.
Tabii. Hayır. Bir tane dürüm isterseniz de tablacı salatası hazırlanıyor.
Sipariş neyse hazırlanıyor.
Ben ocağa atıyorum. Yaparken annem salatayı hazırlıyor.
Evet.
10 tane isteseniz de 10 tanelik hazırlanıyor.
10 tane göre hazırlanıyor.
Yani hepsi siparişe göre tablacı salatası taze taze hazırlanıyor. Zaten bizim müşterilerimiz bunu çok iyi biliyor.
Taze taze. Aynen.
Gelip burada da zaten görebilirler. Bilmeyenler, denemek isteyenler.
Hı hı. Aynen.
Herkesi bekliyoruz yani.
Şimdi biz de deneyeceğiz.
Yerimiz Küçük Çamlıca'da. Ulaşım için konuma göre gelirler, gelinebilir.
Tabii Google konumumuz doğru ve biz aslında Ataşehir, Kadıköy ve Üsküdar'ın tam ortasındayız. Yani biz Üsküdar diye geçiyoruz ama tam Üsküdar'ın içinde de değiliz. Burası tam orta noktada. Yani Söğütlü Çeşme'ye biz arabayla 3 dakikaya gidebiliyoruz buradan.
Evet, aynen. Yani tabii bilmeyen için biraz karışık olabilir ama konuma göre doğru.
Yani tabii. Google konumumuz doğru ama. Hı hı.
Ben de konuma göre geldim.
<laughs> Hoş geldin abi.
Şimdi o zaman ocağa geçelim.
Ocağa geçelim. Bir lezzetlerimizi nasıl yapıyoruz? Adana pidesi kullanıyoruz. Adana işi nasıl olur? İstanbul'a Adana'yı nasıl getirmişiz? Herkes görsün.
Herkes görsün bakalım. Şimdi arkadaşlar biz siparişlerimizi ocağa attık.
Evet.
Şimdi bir Adana'mız var, ciğerimiz var, bir de kuşbaşı var.
Kuşbaşı.
Bir karışık tabak hazırlayacak ustamız bize. Şimdi ocakta bunlar çok çabuk pişiyor zaten.
Evet.
Pideleri de görüyorsunuz. Pideleri şimdi böyle bir tırnaklı pide.
Tırnaklı pide. Şimdi biz bunları güzel soslayacağız da. Güzel Adana işi.
Aynen. Şimdi yan tarafta da hemen salatalar hazırlanıyor. Görüyorsunuz orada. Ablacığım kolay gelsin sana da.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada taze taze hazırlıyorsun salatamızı.
Evet,
Tablacı salatası.
siparişe göre hazırlıyoruz.
Tamamdır. O zaman sen devam et abla. Seni de tutmayalım. Şimdi ustam kaç dakikada pişiyor bunlar böyle?
Abi et birazcık daha uzun sürer. Kıymayla ciğer hemen hemen aynı süre. Yani 3 dakika 4 dakikada hazır.
Zaten kokular gelmeye başladı böyle. Çok güzel kokuyor. Şimdi Adana'ya herkes istediği zaman gidemiyor.
Şimdi bizim tabii ama bizim bir sloganımız var. Tablacıya geliyorsunuz, Adana'ya uçuyorsunuz.
O kadar.
Şimdi kıvama geldi. Önce bir yağını alalım.
Bakın böyle şöyle. Burada şimdi yağını alıyor. Ustamız önce bir. Ondan sonra görüyorsunuz. Şimdi buna bir de toz biber, pul biber.
Bu biber Maraş'tan geliyor. Gayet yağlı bir biberdir. Şimdi zaten renkten anlarsınız bakın.
Şimdi o ekmek kıpkırmızı olacak. Onu bir de ocağa atacak herhalde. Böyle bir ısıtacak.
Aynen. Isınacak.
Yani şimdi burada Adana'da ne yapılıyorsa burada da aynısı yapılmaya çalışılıyor. Yapılıyor da. Gördüğünüz gibi.
Adana'da zaten kebap tablacıdır. Yani biz dedem, babam, şimdi de biz devam ediyoruz. 3 nesildir bu işi yapıyoruz efendim. İstanbul'da 2,5 saat zırh çeken bir tane daha kebapçı bulamazsınız. 2,5 saat zırh çekiyorum.
Yani Bir de fiyatlara gelelim usta. Fiyatları da söylersek buradan.
Abi Adana dürüm 160 TL bizde. Yine tırnaklı pide veya işte isteyene göre lavaşımız da var yani, ince lavaş isteyenler oluyor.
Hı hı.
O şekilde yapıyoruz ama tırnaklı pide devamlı oluyor bende. Porsiyonları da 245 lira. Adana ve ciğer aynı fiyat.
Hı hı.
Tablacı salatası, işte soğan salatası, ezmesi, turşusu, köz soğanı hepsi bizim ikramımızdır yani.
Onlar hepsi var içinde. Anladım. Şeyde ciğerde veya kuşbaşında şey olarak porsiyonda kaç tane var? Kaçar tane koyuyorsunuz?
4 şişi yani bu 10 şişe bedeldir yani.
Bu şekilde.
Çünkü küçük değil, diri kesim Adana işi bu yani.
4 şiş gayet dolu dolu. Hı.
Biz Adana işi yapıyoruz.
Ciğerde de 4 şiş. Bir ciğere 2 şiş söyledik çünkü bayağı şey olacak.
Aynen siz.
Fazla olacak. O yüzden
Evet. Yo, bir tepsi şey yapalım. Karışık istedi abi.
bizim siparişimiz karışık. Karışık tabak alacağız. Yanında da mezeleriyle beraber. Şimdi burada şöyle
Abi ya, tam porsiyon
şöyle.
Adana, tam porsiyon kuşbaşı, yarım porsiyon ciğer istedi.
Evet, aynen.
Abimiz ciğeri fazla sevmiyormuş ama alıştıracağız ciğeri.
Bak ben şöyle gör.
Bakın yarıklığı görebilirsin abla. Bu zırh kıyması işte. Zırh kıymasında böyle olur.
Yok ben ciğeri seviyorum da kameraman sevmiyor.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> O zaman ablayı alıştıracağız.
Ciğerler de geldi. Şimdi kuşbaşılar da çıkıyor.
Kuşbaşıyı biraz bekleyelim.
Biraz
Ciğerin olmazsa olmazı kimyonunu atalım.
kimyonumuz. Biberler de var. Biber, domates onlar da hazır. Kuşbaşında bir şey kullanıyor musunuz? Marinasyon yöntemi var mı yoksa
Hayır abi, çok güzel bir konuya değindin. Normal sert olan bir eti yumuşatamazsınız. Yani biz babamızdan bu şekilde öğrendik. Bizde kuzu şişle ayrı. Mesela kuşbaşında biz antikrot kullanıyoruz ve bu zaten yumuşak bir ettir.
yumuşak bir
Yani elle parçalanan bir ettir. Çoğu firma kontifiye kullanıyor. Bunu yok süte yatırırım, yok zeytinyağda bekletirim. Böyle bir şey yok. Sert olan bir et yumuşamaz.
yumuşama?
Yumuşamaz. Biz o yüzden yumuşak eti tercih ediyoruz.
Yani böyle bir bilgiyi de burada alıyoruz. Çünkü her gittiğimiz yerde farklı bilgiler almak önemli.
Zaten yerken anlayacaksınız. Bana dişi olmayan dedeler ve neneler gelebilir. <laughs> Çünkü benim etim yumuşacık.
Yeni doğmuş bebek gelebilir. Yeni doğmuş bebeğe yediririm diyorsun.
Yeni doğmuş bebek de yiyebilir, yaşlı teyzeler de gelebilir. Dişi olmayan herkes bu eti yer yani. Pamuk gibi.
Şöyle biber ve domates dokunuşları da geliyor.
Evet. Kebap işi aslında bir sanattır. Biz de sanat icra ediyoruz. Şöyle bir sanatımı çeker misiniz lütfen?
Şöyle gördüğün gibi muhteşem bir lezzet. Görüntü 10 numara.
Tablacıyı herkesi bekliyorum.
Şimdi biz masaya geçeceğiz. Bu lezzeti tadacağız. Şimdi ustam, şu şeyleri de ezmelerden de bir bahsedersek, şeylerden, yancılardan.
Evet.
Soğan salatamız bu
Abi bu köz soğan, pişmiş soğan.
pişmiş soğan.
Biz bunda marinasyon var bizim kendi firmamızın hazırladığı.
Hı hı.
Bu yoğurtlu köz biber, kırmızı kapya biber yani közlenmiş.
Evet. Hı hı.
Bu da tablacı atom acıdır ve içerisinde patlıcan da var.
Hı hı.
Yani yoğurtlu patlıcan üzerine işte bizim acı bir biberimiz var.
Anladım. Patlıcan.
Ondan sos yapıp bu şekilde hazırlıyoruz.
Tamam. Tamam, teşekkürler. Şimdi biz
Adana'dan gelen Ali Göde şalgamım var. Limonlu bir şekilde ben sunuyorum.
tamam.
Ondan da tatmanızı tavsiye ederim.
Tamam, o şalgam da alalım.
Hı hı.
Bir şalgam bir ayran alalım.
Tamam. Abi Adana'da biz limonlu içeriz şalgamı. İstiyorsan sana da bir limon sevmezsen bir şey diyemem ama bir dene.
Yok, deneyelim. Ya fark etmez onu. Daha önce öyle bir denemedik ama
Çok büyük fark ediyor. Denemediysen abi şöyle bir sadesini bir iç. Farkı anlayacaksın.
normalde ben Adana'dan şalgam getirtiyorum. Yani evde içiyorum.
Abi böyle daha limonu sıkınca şalgamda bir aromatik bir tat oluyor. Ben buraya gelen turistlere de öneriyorum.
Bunun hepsini
Gerçekten çok da başarılı bir şey alıyorum. Her turiste şalgam öneriyorum. Adana'mızı tanısınlar.
ne kadar sıkalım? Hepsini sıkayım mı?
Sık abi hepsini.
Böyle bakalım. Ya tadını biraz daha şey yapıyor böyle.
Yumuşatıyor. Bir fresh bir tat veriyor.
Yumuşatıyor. Evet evet aynen. O zaman teşekkürler.
Afiyet olsun abi.
Ben şimdi bunların tadına bir bakayım. Evet arkadaşlar. O güzel ana geldik. Önce şöyle bir yağlı ekmeği alıyoruz. Önce kuşbaşı. Böyle. Biraz da şöyle salata koyalım. Şunun bir tadına bakayım ben de. Kuşbaşı gerçekten yumuşacık.
Şimdi şu mezelerden de bakacağım. Şuna çok acı dedi ama. Şöyle bakayım. Bu da güzel. Şimdi şu ciğeri deneyeceğim. Şimdi onun üzerinde şöyle. Evet, bu da güzel, başarılı ve en son şu kebabı, bu zırhta çekilmiş bir kebap. Zaten ocakta durmuyor, dağılıyor. Bakın böyle şöyle. Sade yedim, çok güzel oluyor. Şimdi bunları yemeye ben devam edeceğim. Biraz sonra tekrar görüşeceğiz. Şalgamlarından bahsedeyim. Şalgam da Adana'dan geliyor. Bilindik bir firmanın şalgamları. Ve biraz limon sıktık. O acılık şeyini alıyor o limonla beraber. Daha rahat içilebiliyor. Şimdi bunları yemeye devam ediyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi yedik içtik. Şöyle bir değerlendirme yapalım. Adana'sı güzel, başarılı, yenilebilecek. İstanbul'da yediğim nadir Adanalardan diyebiliriz. Güzel. Burası da güzel, iyi yapıyorlar. Kuşbaşı da güzel. Yumuşak, böyle nasıl diyeyim, hani pamuk gibi. Ustamızın da videonun başında söylediği gibi dişi olmayan neneler, dedeler yiyebiliyor. Yani hani yumuşacık bir eti vardı. O güzel, o da başarılı. Ciğerde şöyle bir şey vardı. Ciğer sanki biraz kurudu. Yani büyük olmasının da etkisi olabilir onda. Böyle kuru gibi geldi bana ama o da yine güzeldi. Belki biz o esnada sohbet ederken bir tık kaçırmış olabiliriz.
Mezeler 10 numara. Mezeler hele bir tane benim bu önümde duran vardı. O çok güzeldi. Atom. Efsane bir şey. Onu da tavsiye ederim. O güzeldi. Bu şekilde mezeler de böyleydi. Mezeler diğer genel anlamda güzeller. Zaten soğan salatası, közlenmiş soğan, diğer tablacı salatası falan. Onlar da başarılı, güzel. Yani onlar genelde standart verilen şeyler olduğu için ama mezeler, şeyler, o yoğurtlu atom, o çok güzeldi. Kapya biberli bir gene meze vardı. O da güzeldi. Videonun da böyle yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyorum. Böyle videolar, içerikler hoşunuza gidiyorsa takip etmeyi, beğenmeyi, videolarımı izlemeyi, yorumlarla desteklemeyi veya tavsiye edebileceğiniz bir yer varsa yorumlarda <clears throat> bize önermenizi beklerim. Bu şekilde videonun da sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkes kendisine çok iyi baksın. Havalar çok soğuk. Artık kış İstanbul'da kendini hissettirdi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.